Sosyal Bilgiler gezegeninden herkese merhaba. L G S iki Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin yirmi yılında L G S ile ilgili olarak Nisan iki bin yirmide yayınlamış olduğu ikinci örnek soruları çözüyoruz çocuklar. İnkılap Tarihi ve Atatürk ile ilgili olarak. Hemen zaman kaybetmeden soruları başlıyorum. Kongre kararlarına göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Sivas Kongresi'nin kararlarından bazıları şunlardır. Manda ve himaye kesin olarak reddedilmiştir. Yurttaki tüm cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altına birleştirilmiştir. Erzurum Kongresi'nde Doğu illerini temsilen seçilen dokuz kişilik temsil heyeti, Sivas Kongresi'nde altı kişi daha seçilerek genişletilmiş ve bütün ulus adına söz söyleme yetkisi verilmiştir. Hangilerine ulaşılabilir? Temsil heyeti bütün vatanı temsil eder hale gelmiştir. Doğrudur çocuklar. Buradan bununla bunu eşleştirebiliriz. Üçüncüsü birle eşleşiyor. Ulusal örgütlenme tüm vatanı kapsayacak şekilde genişletilmiştir. İkincisi de çocuklar, bütün cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Cemiyeti adıyla birleştirilecek demek zaten budur. Tam bağımsızlık hedeflenmiştir. Manda ve himayenin reddedilmesi e, tam bağımsızlıkla ilgilidir çocuklar. Doğru cevabımız D şıkkı olmuş olacak. İkinci sorumuza geldik. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözünden hareketle yargılarından hangisine ulaşılabilir? Temel ilke Türk milletinin haysiyeti, şerefli ve şerefli bir millet olarak yaşamasıdır. Bu ilke ancak tam istiklale sahip olmakla gerçekleştirilebilir. Ne kadar zengin ve bolluk içinde olursa olsun istiklalden yoksun bir millet, medeni insanlık dünyası karşısında uşak olarak me- olmak mevkiinden yüksek bir muameleye layık görülemez. Yabancı bir devletin koruyup kollayıcılığını kabul etmek, insanlık vasıflarından yoksunluğu, güçsüzlük, miskinliği itiraftan başka bir şey değildir. Gerçekten de bu sevi- seviyesizliğe düşmemiş olanların isteyerek başlarına bir yabancı efendi getirmesine asla ihtimal verilemez. Burada dikkat ediyorsanız çocuklar, daha çok neden bahsediyor? İstiklal, tam istiklal yani tam bağımsızlıktan bahsediyor. Yani bir başka milletin manda ve himayesine girmek, ne kadar zengin ve bolluk içerisinde olursak olalım, başka bir milletin himayesine girmek onların uşağı olmaktan başka bir şey değildir diye söylüyor. Tam bağımsızlık vurgusu var. Hangisine ulaşabilir? Manda ve himaye altında olmayı acizlik olarak görmüştür. Evet. Bağımsızlığın zenginlik ve güçle gerçekleşebileceğini savunmuştur. Hayır. Bağımsızlık çocuklar bir idealdir. İlla zengin zenginlik olsaydı manda ve himaye olduğunda belki o dönemde daha zengin olabilirdik ama uşak olarak, uşak olarak kalmış olacaktık. Yani başkalarının himayesinde olacaktık. Böyle bağımsızlığa ulaşmak mümkün olmayabilirdi. Saygın ve onurlu yaşama tam bağımsızlıkla kavuşabileceğini belirtmiştir. Bu da vardır çocuklar. Yani doğru cevabımız B şıkkı bir ve üç olacak. Üçüncü sorumuz, buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Kütahya Eskişehir Savaşlarında mağlup olan Türk ordusu Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekilince Türk ordusunun savaşı kaybedeceği yönünde T B'de büyük tartışma yaşanmıştır. Bunun üzerine başarıdan emin ve kararlı olan Mustafa Kemal tüm sorumluluğu yetki üzerine almış, başkomutanlık yetkisi almıştı biliyorsunuz. Sakarya Meydan Muharebesi öncesi Tekalifi Milli Emirleri yayınlamış. Buna karşılık Türk halkı maddi ve manevi tüm imkanlarıyla ordusunun yanında yer almıştır. Tekalifi Milli Emirleri biliyorsunuz milli yükümlülüklerdi çocuklar. Başkomutanlık yetkisini üç aylığına almıştı Mustafa Kemal Atatürk, sonra uzatılmıştı. Sakarya Meydan Savaşı'ndan önce Bu emirler yayınlanarak Türk halkından destek verilmiş, destek istenmiş. Türk halkı da elinden geldiğince hatta çok daha fazlasını askerimize, ordumuza vermiştir. Buna göre hangilerine ulaşılabilir? Tekafü milli emirleri ordunun ihtiyaçları halk tarafından karşılanmıştır. Doğru çocuklar, ordusunun yanında yer almıştır diyor bakın. Türk halkı milli birlik ve beraberlik anlayışı için hareket etmiştir. Evet. T B M M'de milli mücadelenin başarıya ulaşıp ulaşmayacağına yönelik farklı görüşler vardır. Dikkat ediyorsanız büyük tartışmalar yaşandı demek zaten budur çocuklar. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Hatta meclisin e, Kayseri'ye taşınması ile ilgili de bir takım şeyler gündeme gelmiş çocuklar. Ama bunlar hiçbiri kabul görmemiştir. Mustafa Kemal bir şekilde başarıya ulaşacağımızı söylemiş. Dördüncü sorumuz, Mustafa Kemal Atatürk bu sözüyle aşağıdan hangisinin önemini, önemine vurgu yapmıştır? Bir ulus sımsıkı birbirine bağlı olmayı bildikçe yeryüzünde onu dağıtabilecek güç düşünülemez demiş. Yani neden bahsetmiş? Milli birlik, beraberlik, teşkilatçılık, milli egemenlik, tam bağımsızlık. Doğru cevap ne olacak çocuklar? A şıkkı olmuş olacak, milli birlik ve beraberlik. Bu politika ile İtalyanların aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenebilir? İtalyanlar işgal ettikleri bölgelerde bir takım kurumlar açmışlardı. Özellikle güneyde işgal ettiği yerler vardı. Bunların başında İtalyanca eğitim yapan okullar bulunuyordu. O okul açmışlar. Açılan bu okullara aynı zamanda Hristiyanlık propagandası yapmışlar. Bunun yanında Anadolu sahilleri işgal altındaki Rodos, on iki adaya gemi seferleri düzenlemişlerdi. Buradaki amacı nedir? İtalyanların amacı nedir çocuklar? Ekonomik kalkınmayı sağlamak, İtalyan kültür ve inancını yaymak, eğitim kurumlarını çağdaşlaştırmak, ulaşım ve haberleşmeyi geliştirmek. Burada daha çok ne var çocuklar? Dikkat ediyorsak okul açmışlar ve Hristiyanlık propagandası yapmışlar. Yani kültür ve inancını yaymak düşüncesiyle bunlar ne yapmışlardır çocuklar? Yapmışlardır. Ama Anadolu'dan ilk çekilen devletlerden birisi de İtalyanlar olmuştur. Bakmışlar ki Türkler ülkeyi artık böyle bağımsızlık mücadelesine başlayınca Türkler e, kolay kolay Anadolu'yu kimseye vermeyecekler. İlk çekilenlerden birisi de İtalyanlar olmuştur. Evet çocuklar. E, birlik olduktan sonra, başarılı olduktan sonra, çok çalıştıktan sonra başarılı olmak aslında e, kaçınılmaz bir sondur çocuklar. Bizler de ne yapacağız? Sınavlarımıza çok çalışacağız. İnşallah başarılı olacağız. Kanalımızı takipte kalın. Siz de başarın. En güzel günler sizinle olsun.